Caizdir. Ben razı, sen razı. Kime ne? Ama bu anlaşmaya bağlıdır. Şimdi borç almak nedir? Allah Teala diyor küçük büyük demeyin yazın. Neden? Ya ben senden bin lira borç aldım, yazmam lazım. Yüz lira borç aldım, yazmam lazım. Ya yüz lira yazılır mı? Ha, yazılır. Yarın ihtilafa düşsek onun çözümü yoktur. Yazmak çözümdür. Yazın, şahit tutun. Ha ben bu kardeşe beş bin lira borç verdim. Yazmadım. Ben günah işledim. Ben hocayım. Evet, yazmasam günah işlerim. Ama ben yazmadım yine. Neden yazmadım hocam? Çünkü ben bu kardeşe bu borcu verdim. Ödese eyvallah, ödemese de hakkım helal olsun. Çünkü bu hak etmiş diyorum. O zaman yazmasam mahsur yoktur. Bu çocuk yan paramı vermedi, yan öldü. Ben gidip bunun varesesinden isteyemem. Ama bu çocuk benden para aldı. Sonra öldü. Ben gidip elimde senet var, parayı alacağım onlardan. Anlatabildim mi? Şimdi anlaşmaya bağlıdır. Eğer sen dedin bana borç ver, ben hayattayken bu borcu sana vereceğim. Eğer ben öldüysem çocuklarımdan istem bu borcu. Evet kabul ediyorum. O zaman bu caizdir. Ama yo öldü. Sen git çocuklarını iste, sen haram işledin. Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, şartları üzerinedir. El müslimûne ala şurutihim. Evet.